bin dokuz yüz bir Adapazarı'nda doğduk. Doğduktan birkaç gün sonra gözlerimize bir hastalık gelmiş. Fakat o zaman bizi İstanbul'a getirememişler. Bu hastalık gözlerimizi kaplamış. Ancak bin yedi yüz sekizde biz mektep arzusunda bulunmuşuz. Bizi mektebe göndermişler. Bu ama halimizle mektepte dersleri ezberleyip sınıfa her zaman için birincilikle geçmişiz. bin dokuz yüz on beşte Harb-ı Umumi'de memleketimizden çıkmak icap etti. Biz Konya'ya kadar gittik. Konya'da iki sene sonra bir arkadaş bin yedi yüz, bin dokuz yüz on yedide bir arkadaş ut dersi alırken bende de heves uyandı fakat ut yok. Ancak iyane oradan buradan para toplayarak, babamız asker çünkü başımızda kimse yok, o udu aldık. Ondan sonra orada biraz ders aldıktan sonra bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'a girdik. İstanbul'da Keman Agopos Efendi'den keman dersi almaya başladık. Ondan sonra Keman Dikran Efendi'den, Udi Kirkor Efendi'den ders alarak biz bu udu ilerletmeye başladık. Şu, şu anda da yirmi tane eserimiz bulunuyor. Dört defa Amerika'ya gittik, konserler verdik. Rusya'ya gittik, konserler verdik. En nihayeti çalışa çalışa şu raddeye kadar geldik.